Hay Rikkat, hay ya beni ne hallere düşürdün yahu.
Merhaba Peyoş.
Merhaba Selih, hoş geldin.
Aa, surata bak. Merak etme, çok kalmayacağım.
Estağfurullah canım, ne demek, geç içeri otur.
İyi, oturalım. Ben de e, sana hemen buraya e, niye geldiğimi söyleyeyim Peyoş. Şimdi ben senden şu kitaba bir göz atmanı rica edeceğim.
Öyle mi? Peki ne olacak ben bu kitaba göz atınca?
E, şu, şu olacak, sen beni daha çekici bir hale getireceksin. E, şimdi bak, ben bu gece bir şiir ve şarap gecesine davetliyim. Aslında ben her ikisine de bayılırım ama oraya gelecek birine daha çok bayılıyorum tabii. E, onu etkileyebilmem için doğru şiiri seçmem gerekiyor. İşte sen Peyoş'cum bu konuda bana yardımcı olacak. Anlasana işte canım, doğru şiiri seçmem gerekiyor benim.
Ha, anladım canım, yani ben bir şiir seçeceğim, sana önereceğim. Tamam, kolay da ben bir iki işim var, onları halledeyim hemen geliyorum, tamam.
Aa, tabii canım. Ben beklerim seni burada. Alo?
Alo? Kimsiniz?
Ricky sen misin? <laughs> Ben Selin. Ben açınca şaşırdım tabii.
Ee, şey... E, evet biraz şaşırdım e, Peyami çıkmayınca.
Aa, onun bir iki ufak işi varmış. O yüzden ben açtım telefonu. Neyse, <laughs> bütün işleri ona satıp kaçmışsın uyanık seni. Bir mesajın varsa ben ileteyim, söyle.
Mesaj... E, evet aslında e, Peyami'ye şey diyecektim. E, Selin, Peyami'ye söyler misin? Boşuna uğraşmasın.
Boşuna uğraşmasın. Yani ben bu mesajı ona ileteceğim ve o biliyor değil mi? Ben sadece e, boşuna uğraşmasın diyeceğim, o kadar. Öyle mi?
Evet, aynen öyle söyleyeceksin. Görüşürüz canım. Sen de hoşça kal, öptüm. Vay Peyami Bey. Şimdi de Seli ile beni kıskandırmaya kalkıyorsun ha. Yemezler canım. Hadi oradan.
Geldim, tamam. <laughs> Ya affedersin, sormayı unuttum. Aç mısın, bir şeyler yer misin, sana ne ikram edeyim?
Yok yok, hiç aç falan değilim. Ha, bu arada Rikkat aradı, e, boşuna uğraşmasın dedi.
Hı.
Yani haberin olsun.
Öyle mi?
Hı.
İyi, şimdi pembe gelecek demek ki.
Hı.
İyi. O zaman biz işimize bakalım.
Bakalım.
Evet.
Evet.
E, olmadı anam, böyle ateş almaya gelmiş gibi biraz daha oturaydın keşke.
Yok yok Fincan. Pazara gidecekmişim madem. Yani ben tabii gidecektim pazara da. Ay geç olmadan bir an evvel gideyim Fincan. Hadi.
Tüh, keşke hatırlatmasaydım. Neyse bunu saymayayım hadi.
Sayma sayma gene gelirim.
Hadi tamam.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.
Alo? Ha, Misket kız. Benim fincan alan.
Buyur fincan hala.
Misket kız. Yavrum, bak ben Şadan oğlana gitmek istiyorum. Senin de işin yoksa bir beraber gidiverelim. Ben bulamam şimdi oraları. Hem Rüzgar oğlana da bir yeni işinde hayırlı olsun demiş oluruz.
Aa iyi olur, çok iyi olur fincan hala, tamam. Ben yarım saate kadar sizin durağın oradayım. Tamam. Yanına geliyorum Rüzgar.
Ha, oldu beş. Şimdi öbür kızı da aradım mı bu iş tamamdır. Hadi bakalım peri kız. Alo? Ha, peri kız ne ettin?
Tamam, ben geldim, merak etmeyin.
Ha, iyi. Bir saat sonra hazır ol. Bak saatine iyi bak. Tam bir saat sonra tamı tamamına hazır olmuş olacaksın. Tamam mı? Ondan sonra da o koltuğa yatacaksın.
Tamam, merak etmeyin, bir saat sonra koltuktayım.
Ee, ha, misket kız gelince de sarılacaksın oğlana.
Sen orasını merak etme.
E, iyi. Hadi bakalım kazamız mübarek olsun.
Görüşürüz.
Çaylarımız da geldi. Tekrar hoş geldiniz Peri Hanım.
Hoş bulduk Rüzgar.
Heh, bak bu da fena değil.
Aa bak Sevda da var bunda.
Hı. Sen okuya dur, ben bir kapıya bakayım.
Sevindi beni görünce.
Aa, hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba.
Hoş bulduk, merhaba Peyami.
Ay Füsunlar. Nereden çıktı şimdi bunlar? Hiç çekilmezler.
Gidelim de Peyami'yi görelim dedik. Ne de olsa biz seninle eski ortağız ayol.
Ee, eski iş arkadaşı başka. Tabii. Aa, Peyami, sen burada çamaşır mı yıkadın, temizlik mi yaptın? Mis gibi bir şeyler kokuyor.
İşte yaptık bir şeyler, ben size bir kahve yapayım.
Aman gerek yok canım. <laughs> Biz çok kalmayacağız zaten. Öyle beş on dakika oturup gideceğiz.
Beyoş. Ay ben bunları hiç çekemem şimdi. Sen geç onlarla otur, oyala. Ben şuradan kaçar giderim.
Ben bir kahve yapayım, ayıp olmasın böyle şey.
Aa, ben, ben yaparım. Sen zahmet etme. Ben yaparım. Dur. Ben kaçar giderim. Sen de oraya gidersin.
Kahvenin yerini göstereyim.
Anne görüyorsun değil mi?
Hı.
Şarabı içmeye vakit bulamadılar biz gelince.
Ya.
<laughs> Şunu bak, temizlik bezini orada unutmuşlar.
İşte bu kadar iş yapıyor onlar. <laughs> Aa, Füsun, buna vakit bulmuşlar ama kızım. Ya.
İsterseniz artık başlayalım masaja Peri Hanım. Buyurun.
Yok olmaz. Yani Rüzgar daha erken değil mi? Hem beni de düşünün. Psikolojim çok bozuk. Hemen şey yapamam öyle. Biraz konuşsaydık önden rahatlardım belki.
Doğru ya, haklısınız. Benim kabalığım. Lütfen mazur görün. Ee, tabii böyle oturunca ben gerdim sizi. Ben en iyisi bir çay daha söyleyeyim. Çaylar gelince de sohbet ederiz.
Olur, içerim ben.
Tamam. Ee, siz oturun, ben hemen geliyorum.
Pek de yakışıklıymış Rüzgar Bey'imiz.
Görüyor musun Füsun? Peyami hala gelmedi mutfaktan.
Neden sence?
Ah benim saf kızım. Kadın hala mutfakta da onun için.
Ay yok canım. Olmaz artık o kadar. Ay yoksa olur mu artık o kadar? Peki biz niye duruyoruz burada anne?
Aldım.
Tamam, sen şimdi bunu içeri götür. Ben de şuradan kaçayım gideyim.
Öyle mi?
Tamam, öyle.
Peki.
Ay Peyar. Ay, şiir için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, bir şey diyeceğim.
Hadi bay bay.
Bak kapı çarptı. Biri gitti. O kadın gitti anne, görüyorsun değil mi? Biri mi gitti Peyami?
Ha? Ha şey, e, Cihan'ın arkadaşı vardı da o gitti.
Öyle mi?
Ha.
Ee, niye bize merhaba demedi Cihan'ın arkadaşı?
Bilmem, çekinmiştir, utanmıştır herhalde.
Utandı öyle mi? Peki sen niye utanmıyorsun Peyami? Ha?
Anlamadım.
Bakar mısın şu manzaraya? Yürü anne gidelim yürü.
Gidelim kızım, gidelim.
Füsun bu şey... Hayır Sakız Hanım bu... Bu şeyin bu... Ha, nereden geldi buraya bu?